Selam arkadaşlar. Bugün konuşacağımız konu sınav senesinde genel olarak sağlığınızı etkilemeniz üzerine olacak. Burada 3 tane şey üzerine konuşacağız. İşte genelde sınav senesi hani çok fazla yemeğe vesaire düşüyorsunuz ama sınav senesi geçince işte toparlarım vesaire diyorsunuz ya. Genel olarak yağlanma problemi üzerine konuşacağız. <clears throat> Genelde kızlarda çok fazla olan sırt kaslarının güçsüzleşmesinden ortaya çıkan bel ağrılarından bahsedeceğiz. Bir de psikolojik problemlerden bahsedeceğim. Bir de video, yani bu üç problemden bahsetmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. İlk başta kamu spotu gibi olsun bu da. Arkadaşlar emin olun bu sınav zamanı getirdiğiniz, kendinize kattığınız dezavantajlar üniversitenizde ayağınıza bağ olarak sizle beraber devam edecek. Ne mesela antidepresan mı başladı? Üniversiteye geçince pat diye kaybolmayacak. Ne yazık ki o alışkanlığın devam edecek. İşte hiçbir hobin mi yok? Yanında hiçbir şey mi götüremedin? Mezunken bile yanında hiçbir güzel bir alışkanlık mı götüremedin? Spor gibi. Emin olun üniversitede de spor yapmaya zamanınız kalmayacak. İşte ne bileyim sınav senesi 30 kilo mu aldın? Emin olun sınavdan sonra da o kiloyu vermekte zorlanacaksınız. Hatta belki daha fazla alacaksınız. O yüzden bu dediklerimi çok dikkatli dinleyin lütfen. Başlayalım. Şimdi burada ilk bahsedeceğim konu arkadaşlar bel ağrısı olacak. Bel ağrısında yaşanan problemlerin en büyük nedeni sırt kaslarının güçlü olmaması. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Hani bayılan bir insan hemen yere düşer. Neden? Çünkü yer çekimi onu yere düşüyor. Bizim işte yer çekimini engellememizi sağlayan ve bizi yer çekimine antagonist olarak dik tutmamızı sağlayan şey sırt kaslarıdır. Hatta o yüzden yaşlandıkça insanlar eğri büğrü yürür. Neden? Çünkü sırt kasları artık zayıflamıştır, atrofiye uğramıştır. Bizim bu yüzden bel ağrısı çekenlerin sırt kaslarını güçlendirmesi lazım. Bunun için tabii ki en iyi önerim mezunsanız, okul derdiniz vesaire yoksa gidin bir fitness salonuna yazılın. Yani bu kesinlikle sizin için zaman kaybı değil. Haftada 3 gün gitmeniz vesaire. Ha diyelim ki gidemiyorsunuz. Maddi durumdan da olabilir. İşte ne bileyim bir şekilde gidemediniz yani. O zaman şunu yapabilirsiniz. Ya barfix çubuğu alın ya da gidip parkta da yapabilirsiniz. Gidin bir düz bir bara iki kolunuzu asarak barfix çekmenize gerek yok. Düz bir şekilde asılın. Bu şekilde sırt kaslarınız gelişecek ve bu bizim hani genelde antrenmanlarda da uyguladığımız bir yöntemdir. Mesela hep ezmeyiz. Biraz da şey yaparız. Mesela dumbbell fly'da gevşetiriz. Neden? Çünkü gevşetme de kasları geliştirmenin bir yöntemidir aslında. Bu şekilde gevşeterek kaslarınızı güçlendireceksiniz. Çünkü kaslarınızı farklı bir yönde çekeceksiniz. Orada kaslar atrofi olacak ama ondan sonra daha fazla mitoz bölünmeyle daha fazla gelişecek. Yani demek istediğim şey düz bir bara asılabilirsiniz ya da fitness salonuna gidip sırt egzersizleri yapabilirsiniz. Ne bileyim lat pull down olur, cable pull down olur. Gibi bir kızın barbell row yapmasını beklemezsin tabii ama tabii bu şey için geçerli. İstisnalar kaide bozmaz. Muscle Mommy falan vardı ya. Gökalaf'la beraber çıkan kız. Her neyse şu an konu dağıldım. Demek istediğim şey sırt kaslarınızı güçlendirin arkadaşlar. Çünkü bu size geri dönüşümsüz olarak pahalıya patlayabilir. Mesela bir arkadaşım işte sırf şey diye skolyoz oldu diye sınav senesi platin falan takılmıştı. Yani bu şakaya alınacak bir durum değil.
Arkadaşlar, diğer bahsedeceğim şey olan yağlanma da şunu size garanti bir şekilde söyleyebilirim. Ergenliğin sonlarına doğru artık vücudunuzda bizim yağ dokusu olarak adlandırdığımız adipoz doku hücreleri artık işte erkeklerde genelde göbek bölgesine, kızlarda bacakların üst tarafına basen dediğimiz vesaire oralara yerleşirler ve orada artık ölmezler. Yani ölmezler dediğimden ziyade silinmezler. Yani biz hatta bu yüzden belli bir yaştan sonra insanların vücut kilosu olarak bir ayar noktası olduğunu söyleriz ve bu vücudun ayar noktasını aşağıya çekmek cidden çok zordur ve bu yüzden de insanlar hızlı kilo verdikten sonra, ergenlikten sonra genelde hızlı kilo verdikten sonra hızlıca da almaya başlarlar. Çünkü vücut ayar noktasına dönmek için metabolizmayı yavaşlatıyor, işte o ayar noktasına döndürmek için insülini vesaire patlatıyor. O da işte yağ dokunda adipoz doku doldurmayı vesaire yapıyor. Yani arkadaşlar şu an vücudunuzu yağlandırma, yani sınavdan sonra kilo veririm vesaire diye düşünüyorsanız zaten şu an 12. sınıflar 17-18 yaşında, işte mezunlar yine 18-19 yaşında. Zaten ergenlik sonlarına doğru geldiniz ve şu zamanda vücudunuzu gerçekten yağlandırırsanız emin olun bir daha vermek çok çok zor olacak. Çünkü dediğim gibi adipoz dokular ve şöyle de bir şey var. Adipoz dokular metabolizması çok yavaş olduğu için <clears throat> bu da genel olarak genel bir şekilde metabolizmanızı düşürmüş olacak. Hani aslında şöyle de bir şey diyebiliriz yani kilolu olanlarda kilo vermek şey düşünebilirsiniz. Hani yağlı olduğu için daha kolay olur, hemen yağları vücut sinir. Tam tersi daha zor oluyor. Çünkü genel olarak adipoz doku miktarı hacmi fazla olduğu için metabolizması genel olarak o insanda düşüyor. Bunu söyleyebilirim size. O yüzden de sakın hani böyle ne bileyim bir anda çikolata vesaire aman sınav senesine vesaire diye düşünürseniz sakın böyle bir şey yapmayın. Dediğim gibi yağlanma özellikle bizim yaşlarımızda insanlar için aşırı yağlanma geri dönüşü olmayan patolojik bir duruma dönüşebilir. Bunu söyleyeyim size, vücudun ayar noktası denen şeyden dolayı. Üçüncü bahsedeceğim şey de arkadaşlar psikolojik problemler. Size net bir şekilde söyleyeyim, benim hani sınavla kafayı bozmuş, işte ne bileyim gerek antidepresana başlamış, işte odaklanmak için vesaire olan tüm arkadaşlarım şu an o ilaçları kullanmaya devam ediyor. O psikolojik sorunlara devam ediyor. Her ne kadar iyi üniversiteye de gitmiş olsa, dediğim gibi size bakın, iyi üniversiteye gitmiş de olsanız sevinciniz bir ay sürüyor. Ondan sonra sizin sırf işte sınavda iyi sonuç elde etmek için kafayı yemeniz, çıldırmanız, antidepresan bağımlılıkları, işte hiçbir şeyle ilgilenmediği için sosyal hayatında olan işte boşluklar, hiçbir fobisinin fobi ne yani, hobisinin olmaması gibi sorunlar aynı şekilde üniversitede de devam ediyor. Aslında ruhsuz gibi oluyorsun ve hani üniversiteye gidersen git, böyle bir insan olacaksan başarman ne anlamı var yani, anladın mı? Ben mesela sıralama 10.000 yapmış bir insanım. Mayıs'ın sonuna kadar neredeyse ben spor salonuna gittim mesela. Hani tam 12. sınıfsanız okul var, YKS var. O denge gitmiyor. Anlıyorum. Ama mezun çoğunlukla izliyorsa sizin zamanınız var artık. Bir de artık ikinci seneniz, anladınız mı? Gerçekten çok yoruldunuz hani. Psikolojik olarak da sınava hazırlanıyorsunuz. Hatta psikoloji etkisi sizde çok çok daha fazla. Çünkü bir an önce kurtulmak istiyorsunuz artık. Kendinizden bir yaş küçüklerle vesaire, bunu anlıyorum. İşte bu psikolojik stresi de azaltacak şeylerden biri sizin herhangi bir hobiniz olması. Çünkü o psikolojik soruna iyi bir üniversiteye gitseniz de ki psikolojinin kötü olması sınavın kötü geçmesini de çok fazla sağlar. Hani sınavın iyi geçtiğini varsayıyoruz ama sınavın kötü geçmesine neden olmaz. Sınavınız iyi geçse bile işte üniversite döneminde de ruhsuz, işte hiçbir şey enerjisi olmayan bir insanın dönüşmenize neden olabilir. Saçma sapan antidepresan alışkanlıklarına bağlanmayın. Gerçekten ihtiyacınız yoksa DEHB gibi. Çünkü bunlar emin olun üniversitede devam ediyor arkadaşlar. Bunları söyleyeyim size. Kendinize iyi bakın, dediklerime dikkat edin.